Kartepe Spor Kulüp Başkanı.
Kars, Kars Spor. Kars Spor Kulüp Başkanı.
Kars At Kaçıran Spor.
Evet. Görevimiz.
Atatürk'ün atını da öyle kaçırmışlar.
Yürü siktir ya.
Atatürk'ü çağırmışlar halı sahaya. Demişler yani top oynayacağız. Atatürk halı sahanın önünde atını park etmiş. Bunlar da çalmış gitmiş amına koyayım.
Görevimiz tehlike.
Top da oynamamışlar.
Şak şak şak.
<laughs>
Yavşak turizmi, taşak yolcuları.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kars turizmi.
Kars At Siken Turizm.
Terbiyesizlik yapma ya.
Burası ne? Ormanya.
Bilmiyorum, orman yok.
Ormanya'dayız arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Sikmeye geldik.
Evet. Şu arkadaşı az önce siktim.
Aynen kardeşim. Bak.
Sen ne namussuz bir adam oldun sen ya.
O futbol sahası.
Yasin bir sen gelmedin ha. <laughs> Yasin kardeş.
Pompa.
<laughs> Ona geçen arkadaşlar geçen şuradaydık. Benle Eray oturuyorduk.
Eresi.
Karşıda iki tane bir dayı bir de teyze vardı. Arabada yiyor.
Barcelona.
Vallahi dayı teyzenin işini halletti. Sonra götürdü şeye bıraktı. Nedir onun ismi?
Konuş artık.
Sağlık ocağına. Orada da bir hamilelik testi.
512 lira TL.
<laughs>
İlaç.
Şibili dop top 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 yes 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 yes.
Şiv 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 double double yes.
Türkiye'yi geziyoruz. Kartepe'den başlıyoruz.
Aynen kardeşim.
Ananı sikeyim. Böyle yalanı, böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
<laughs> Bakın.
Ne yiyoruz diye bak.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün ne yiyeceğiz Berkay?
Sen benim yarrağımı yiyeceksin.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Ben video çektiğini bilmiyordum oğlum. Nasıl sapladım lafı ama. Seyretme seni.
Aynen kardeşim.
Sahne yok.
Aynen. Sensin.
Ağlayacaksan oynamıyorum.
Ağlayacaksan da oynarım. Ağlamayacaksam da oynarım. Oynarım baba.
Ben kaç.
Babalar firar. Saat 2,5 milyar.
Duyduğuma göre çalıştım. Çok çalıştım. Sen bana ısmarlıyor musun?
Senin sikin sağ olsun.
Tamam.
Berko baba.
Bugün çok çalıştım ya.
Öyle 10 dakika çalıştın amına koyayım. 10 dakika.
Daha 10 dakika da amına koyayım zordur işte.
10 dakika. Ulan ne zor alıp yere bırakmışsın.
Lan iki.
Bir de ben sana yardım etmişim.
E bir zahmet amına koyayım.
Vallahi amına koyayım. Burada mı yesen?
Aynen.
Yok abi katık güzel değil ya.
O zaman Ya Rabbi.
Bak babacım bak işte.
Hani? Dayı bu.
<laughs> Yasin imiş.
Ne kadar komik.
O pilav üstü var. Pilav üstü var.
Yok oğlum pilav istiyor ya nasıl? Hani bunların da döneri bitmiş.
Gireceğim mi?
Girelim mi buna?
Girek.
Ha.
Sen biliyorsun.
Tamam gel.